Annem Mutfakta ekibi olarak hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bugün sizlere Kurban Bayramı'nda eskiden Ege bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde bazı yörelerde anneannelerimizin yapmış olduğu bir gerdan tatlısı yapacağım. Yani bu kurban edilen koyunun boynundan pişirilen, daha sonra meyvelerle tatlandırılan eski bir tatlı olarak yenilen yemeğimiz. Onun için genç kuşak bunu pek bilmiyor ama çocukluğunda bu tadı bilenler de her kurbanda ah olsa da yesek diye söylenir kendi aralarında.
Etten yapılıyor ama tatlı.
Evet, etten, yani boyun etinden yapılarak meyvelerle tatlandırılan ağdalı, çok ağır ama çok nefis bir tatlı. Buna gerdan tatlısı diyoruz, boyun tatlısı derler.
Malzemeler?
Malzemeler kurban kesilen koyunun boynu. Çok güzel. Seydişehir'de bunu anneannem bize yapardı ve biz de büyük bir zevkle yerdik. Etten tatlı mı olur derdik. Daha sonra anneannem baş öğretmen dedem. Çok yer gezmişler. Mutfağı da çok meraklıydı. Ana kız hanım derlerdi. Seydişehir'in halasıydı. Çok Osmanlı kadını. Yani mahallede bir sorun olduğu zaman, gelin kayınvalide küstüğü zaman, ya hala gel bir barıştır bunların arasına gir diye
Sen ona mı çekmişsin o zaman?
mahallenin hatırı sayılı, bir Seydişehir'in hatırı sayılı büyüğüydü. Rahmetli nur içinde yatsın. Çok ehil keyif bir insandı. Kahveyi çok severdi, yemeği çok severdi. Şölendi. Onunla oturmak, sohbet etmek. Yani böyle evlerde birleşirlerdi. Ya halayı alıp gelelim, tadı yok bu sohbetin.
Hı hı.
Fıkrasıyla, güzel özlü sözleriyle aydınlatırdı. Rehber bir insandı. Nurlar içinde yatsın. Dedem de emekli baş öğretmen Ahmet Bilban çok saygıdeğer bir büyükmüş. Ben yemekleri, çok özel yemekleri anneannemden, evet annemden ve Halime teyzemden çok öğrendim.
Öyle.
Nur içinde yatsın. Gerdan tatlısı. Daha sonra evlendim, Ege'ye gitmiştim. Ege'de gördüm ki yani eskiden bu kadar teknoloji ileri değildi. Televizyonlarda yemek yoktu, internet yoktu. Arkadaşlar, İzmirli bir arkadaşım Kurban Bayramı'nda dedi, ben dedi size sürpriz bir tatlı yapacağım dedi. Onu dedi siz dedi hiç yememişsinizdir dedi.
Gele gele önümde anneannemin gerdan tatlısı geldi.
Aman tanrım.
<laughs> Ya dedim ki bunu biz biliyoruz Konya'da, Seydişehir'de falan derken bu arada bunu bu yaşımda şunu öğrendim.
E,
Yemeklerin, tatlıların her ne kadar bölgesel olsa da mutfaklar birbirinden çok etkilenmişlerdir. Konya, Seydişehir'de pişen bir yemek Kayseri'de de pişiyor, İzmir'de de pişiyor. Ama günümüzde teknoloji bunu,
Neticede Türkiye sınırları içinde değil mi?
evet, yani bütün yurdum insanı yurdumun yemeklerini çok seviyor.
Ve bundan doğal ne var?
Biz millet olarak yemek seviyoruz.
seviyoruz.
Vallahi bütün herkes.